1927'de Nurettin Usta Ankara'da ilk atölyesini kurdu. Bağımsızlık mücadelesinden sonra yeni bir sistemin, Cumhuriyet'in sevincini yaşayan genç Türkiye'de büyük bir kalkınma seferberliği başladı. Nurettin Usta'nın atölyesinde el emeğinin gerektirdiği özenle işlenen mobilyalar, gelişen Türkiye'nin, gelişen üretiminin bir parçası oldu. Cumhuriyetle birlikte büyüdük, ilerledik, geliştik. Bize çalışmayı, üretmeyi, bir olmayı, birlik olmayı öğreten atamızın izinden hiç ayrılmadık. 96 yıl sonra bugün köklerimizden gelen mirası koruyarak ve dikey entegrasyonu sağlayarak üretimini %95 yerli olarak gerçekleştiren Nurus'u dünyaya ilham veren global bir marka haline getirmenin ve Cumhuriyetimizin 100. yılında kendi kendine yetebilen, teknoloji üreten bir şirket olmanın gururunu yaşıyoruz. Bugün aynı ilk günkü heves ve azimle Cumhuriyet'i bizlere armağan eden atamıza layık olacak şekilde çalışmayı ve sonraki kuşaklara güçlü bir gelecek hazırlamayı bir görev olarak görüyor, nice yüzyıllar daha çalışmak için her zamankinden daha fazla istek duyuyoruz. Cumhuriyetimizin birinci yüzyılı kutlu olsun.
Yurttaşlarım, az zamanda çok ve büyük işler yaptık.